Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın Can?
İyiyim, siz nasılsınız? Çok şıksınız, çok güzelsiniz.
Bizdeyiz. Teşekkür ederim. Çok mersi. Bize biraz kendinden bahseder misin?
27 yaşındayım.
Evet.
İkizler Burcu'yum. Öncelikle burçlarla çok ilgileniyorum. Söylemek istedim bunu.
Çok güzel.
İstanbul'da doğdum.
Evet.
İstanbul'da büyüdüm. Yurt dışında okudum. Bulgaristan'da.
Bulgaristan'da.
Mekatronik mühendisiyim.
Mekatronik ne demek?
Mekatronik, makine, elektrik, bilgisayar mühendisliğinin karışımı. Robot üzerine daha çok.
Oo, güzel. Zeki bir insansın o zaman.
Öyle diyorlar da ben
Öyle diyorlar. Yaş kaçtı Can?
27.
27 yaşındasın. Başka kardeşlerin falan var mı?
Yok, tekim.
Tek çocuksun.
Evet.
Ailenle mi yaşıyorsun?
Evet.
İstanbul'da. Güzel. Neler yapıyorsun işin dışında peki?
Neler yapıyorum? Dükkanını
Güzel.
outdoor 2 gün sözleşmeli olarak.
Haftada 2 gün. Bu da güzel.
Bu kadar, başka da hayvanlarla ilgileniyorum.
Hayvanları seviyorsun. E tabii ki pet shop'ta olunca kediler, köpekler, kuşlar,
Yani o ne tarantula, siz de çok seviyormuşsunuz onu da evet.
tarantula. Tarantula mı seviyormuşum ben? Yo, nereden çıktı ya?
Öyle dediler bana.
Yanlış bilgi. <laughs> Tarantulayı niye seveyim? Yani Allah yaratmış ama ben pek...
Ben de yarın getirecektim size.
İyi, iyi ki getirmemişsin.
<laughs> İyi ki
Peki Can, ailenin haberi var mı buraya geldiğin?
<laughs> var.
Var, güzel. Nasıl bir eş arıyoruz senin için?
Nasıl bir eş? Belirli bir kriterim yok. Dürüstlük çok klişe olacak ama
Aa, bir şey uçtu.
ben de kelebek sandım.
Bismillahirrahmanirrahim. Ha. Dürüstlük.
Dürüstlük arıyorum ilk önce.
Evet, başka?
Yaş aralığında da öyle
Ne oluyor ya?
benim için benim <laughs>
Senin için hazırlamışlar.
Teşekkür ediyorum.
Hayırdır inşallah. Bir jest yaptılar sana.
Teşekkür ediyorum.
20 ila 30 yaş arasındaki genç erkeklere böyle arada jest yapmaya karar verdik. Başlarından aşağı güller şey yapıyoruz, sarkıtıyoruz. Evet, nasıl karar verdin buraya gelmeye?
Nasıl karar verdim? Bir arkadaşım zorladı beni. Git sen de çık diye. Belki hayırlı bir şey buluruz dedi.
Olur diyorsun. Hiç flörtün falan olmuştur herhalde.
Yani oldu zamanında.
Uzun süreli bir birlikteliğin oldu mu?
Çok uzun olmadı.
Çok uzun olmadı. Peki, yaş kriterim yok dedin.
Yani çok önemli değil ama yani bir 40 yaş olmaz <laughs> tabii ki.
De olmaz yani, çünkü 27 yaşında.
Anlaşmaya bakıyorum ilk önce.
Anlaşacaksın. Nasıl bir insanla anlaşırsın? Nasıl bir kadın senin gönlünü fethedebilir? Seni evlilik yolunda ilk adımı attırabilir?
Dürüst olması dediğim gibi ilk
Dürüst, evet. Başka?
başta aradığım özellik. Bu kadar. Başka bir <laughs> özellik.
Dürüst olsun yeter.
Evet. Çünkü yani yalanı sevmem.
Peki.
Kesinlikle yalan söz söylemem.
Tamam.
Karşımdaki insanın da böyle olmasını isterim.
Heyecanlı mısın biraz?
Tabii şu anda
Neden?
Değil.
Zuhal Hanım, hayır. Hayır. Ben talip olacağım.
Efendim
Hayır. Lütfen.
Meryem.
Gönülden talip olsun. Bir çay içmeye gidelim.
Aa Can.
Ben de çıldırıyorum <laughs> şu anda. Herkes beni
Böyle bir şey ilk defa yaşıyoruz.
Ben talip olacağım.
bekliyorlarmış.
Melek de talip olacak. Aman tanrım. Flash flash flash. Zuhal Top.
Ben de çok şaşırdım.
Efendim kim o? Kim o?
Ben de göremiyorum.
Berna?
42'yim ama ben...
Gel yanıma.
Geleyim buyurun.
Bak şu ekranda şu an seyircilerimiz blurlu bir şekilde okuyorlar. Bunu sen mi yazdın Facebook'una?
Evet.
Ha. Ya işte tatlım ava gelen avlanır. Hey. Arkadaşlarına demiş işte bakın sizin yüzünüzden rahat koltuğumu bırakıp orasını okuyamıyorum, bir programa katılıyorum. Belki de zorla enderdireceğim, başıma neler gelecek bilmiyorum. Yarın saat 16.20'de Fox TV'deyim. Adam akıllı bir şeyler bulursanız yaparım. Saat 10'dan akşam 9'a kadar bu saçmalıkla uğraşacağım. İzlemezseniz nokta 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 onu söyleyemiyorum.
Arkadaşlar arasında belirli bir grubumuz var.
Ha. Evet.
Oradakiler ısrar etti.
Ha, sonra sesin nerede kaçtı?
Ben de <laughs>
İşte böyle trole gelen trollenir.
çok iyi tebrik ediyorum.
Hadi tebrik et, güzel trolledik seni.
Evet, tebrik ediyorum.
Peki.
<laughs>
Arkadaşlar işte hani bir kere tam yememiştik onu da gerçi ama Korcan'dan sonra herhalde böyle bir akım başlattı bu genç arkadaşlarımız. Ama bizim ekibimizde lütfen yabana atmayın. Onlar hakikaten çok dikkatli ve akıllı.
Helal olsun.
Ekibime teşekkür ediyorum. Bu sefer biz trolledik diyorum. Devam etmek istersen tabii ki edebilirsin ama bak ne güzel işin gücün varmış. Ailene buradan saygılarımızı, hürmetlerimizi gönderelim. Hayırlı daha önemli ve senin için hakikaten doğru olan şeyleri yapmanı tavsiye ediyorum ablan olarak. Tamam canım, bu da sana hayatta güzel bir şaka ve ders olsun.
Teşekkür ederim.
Hadi bakalım, kendine iyi bak.
Helal olsun.
Hoşça kal. Ya loca adaylarımız.